Benim hocamdan herkese merhaba gençler, ben Serdar Hoca. Bugünkü konumuzda tam sayıların negatif kuvvetlerini göreceğiz. Önemli bir konu. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Bir önceki derste üs almayı göstermiştik. Bunda da negatif üs almayı göstereceğiz. Ne farkı var? Temel olarak tek farkı var aslında. O da üs aldığımızda eğer negatif sayı görüyorsak negatif sayı takla attırma anlamına geliyor. Sayıyı alıyorsunuz, baş aşağı çeviriyorsunuz. İyi de hocam bu 5 üzeri eksi 3 yazılmış. Bunun altında gizli 1 vardır. Yazdık bunu. Bu sayı ne yapıyor? Ters dönüyor. 1 bölü eksi kuvvetli neye dönüşüyor? Artı kuvvete dönüşüyor. Buradaki temel mantık şu aslında. Yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde sayının kuvvetini değiştirebilirsiniz. Tamam mı? Mesela 5 üzeri eksi 3 denildiğinde arkadaşlar aslında biz bunu şöyle yazabiliyoruz. Sayının negatifliği pozitifliğine bir etkisi yoktur negatif kuvvetin. Bunda yanılmayın sadece. 5 üzeri eksi 3 denildiği zaman biz bunu 1 bölü 5 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. Tamam mı? Hocam burada 1'in üzerinde mi geliyor bu? Evet, çünkü burada 1 vardır. Gizli 1 vardır. Burada 1 çok etkilemeyeceği için yazsak da yazmasak da bir şey değişmez. İster yazın ister yazmayın ama normalde bu kesirli bir ifade, yani rasyonel bir ifade olduğunda atıyorum 3 bölü 2 olsaydı bunu yazarken parantezli yazmanız şart olurdu. Onu da söyleyelim. Eğer parantezli şekilde verildiyse. O zaman bunların çarpımları bakın 5'ti, 1 bölü 5'e dönüştü. Pozitif kuvvete dönüştü. Bunları ne yapıyorum? 3 defa yan yana yazıp çarpıyorum. 1 bölü 5, 1 bölü 5 ve 1 bölü 5'in çarpımı bu da 1 bölü 125 yapıyor. Negatif üs varsa sayıyı takla attır dedik ya işte. Buradaki mevzu bunun tabanında 1 vardır. 1 bölü 5 olarak yaz anlamına geliyor kısaca özetlersek. Peki arkadaşlar önemli bir notumuz var burada. Ne demişiz? Negatif kuvvet sayının işaretini değiştirmez. Bakın bir önceki derste gördük. Negatif sayıların işaretlerin değişme durumunda ne demiştik? Parantezin dışında çift kuvvet olacak. Burada parantezin dışında içinde eksi kuvvet gördüğünüz zaman genelde aklımız şuna gidiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır ya. Kafa buna kayıyor. Kaymasın. Negatif kuvvetin görevi takla attırmak arkadaş. Başka hiçbir şey yapmıyor. Yani bu sayının tabanında 1 var mı? Ben bunu eksi 1 bölü 2 olarak yazacağım. Eksi 3. kuvvetli 3 olarak yazacağım. Bitti bu kadar. O zaman ne yapıyorum ben bunu? Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 şeklinde yazıyorum. Bunlar 3 tane sayı olduğundan dolayı, tek sayı olduğundan dolayı çarptığınız zaman cevabınız negatif çıkar. Eksi 1 bölü 8 çıkar. Bak burada çift kuvvetim var benim. Eksi 4 çift bir sayıdır sonuçta. Bu sayıyı ben takla attırdığım zaman 1 bölü 2'ye dönüşecek zaten. Eksi 1 bölü 2. Çift kuvvet olduğundan dolayı pozitife dönüşecek. Şöyle yapabilirsiniz yani. 2'nin 4. kuvveti neydi? Ben önce bunu bulayım. Tamam, 2'nin 4. kuvveti 16 idi. Ondan sonra sayıyı takla attırabilirsiniz. Baş aşağı çevirebilirsiniz. O zaman 16 idi benim sayım. Ters döndü, 1 bölü 16 olarak yazdım. Ve sayımın negatif sayının çift kuvveti olduğundan dolayı da pozitife dönüşeceğini söylemiştim. Dolayısıyla cevabımız direkt 1 bölü 16 çıkar.
Aynı sayı bak ama bu sefer nerede yazmışız? Parantezin içinde yazmışız. Mevzu bu arkadaşlar. Size emin olun testlerde sürekli bunu soracaklar. Yanıltma olarak bu karşınıza çıkacak. Sen bunu bil, diğerlerinden farklı olarak bunun olduğunu bil. Sorularda da şaşırma diyorum. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Eksi 2'nin eksi 4. kuvveti parantezin dışında olduğu için parantezin hiçbir hükmü yok içinde olduğu için bu sayı negatif çıkacaktır. Eksi 2'nin 4. kuvveti, eksi 4. kuvveti sayıyı takla attırdığımızdan dolayı 2'nin 4. kuvveti 16'dır ama biz onu baş aşağı çevireceğiz. 1 bölü 16 yapacak. İşaretimize ne olacak? Eksi olacak. Bak yukarıdakiyle karşılaştır. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Peki biraz daha örnek çözelim. Şimdi bakın eksi 3'ün eksi 2. kuvveti. Eksi 2. kuvvet çift sayıdır. Dolayısıyla bunun cevabı pozitif çıkacak. 3'ün ikinci kuvveti gibi düşünelim. 9 yapar. Sayıyı ne yapacağım? Ters çevireceğim. Cevabım 1 bölü 9 olacak. Neden böyle oluyor? Hocam şundan dolayı oluyor. Eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3 demektir aslında bu. Bunun kuvvetini ben pozitife dönüştürürüm. Bunu da takla attırırsınız. Eksi 1 bölü 3 yaparsınız. Çarpınca bunlar çift sayıda olduğu için cevabınız pozitif çıkar. 1 bölü 5'in eksi 3. kuvveti denilmiş. 1 bölü 5'in eksi 3. kuvveti denildiğinde ben bu sayıyı ters çevirirsem eğer 1 bölü 5 5 olarak dönecektir. 5'in 3. kuvvetine dönüşür bu. O da 125 sayısını elde ettirir bana. 1'in eksi 6. kuvveti, 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Uğraşma babacığım, buna 1 yaz geç. 9'un eksi 1. kuvveti, 1. kuvvet sayıyı aynen yazdırır ama eksi 1. kuvvet sayıyı ters çevirir. Yani bu sayı olur 1 bölü 9. 2'nin eksi 2'nin eksi 6. kuvveti parantezin dışı pozitif olacak. 2'nin 6. kuvveti neydi? 64. 64 ters dönecek, 1 bölü 64 olacak. 6'nın ikinci kuvveti gibi düşünüyorum bunu, 36. Negatif sayı çift kuvvet. Parantezin dışı mevzu beni ilgilendiriyor. 36 sayı şundan dolayı neye dönüşecek? Ters dönecek. 1 bölü 36 olacak. Bunu ben kısaca yazıyorum ama normalde yazdığım zaman 1 bölü 6 eksi 1 bölü 6 çarpı eksi 1 bölü 6'dır. Buradan dolayı 1 bölü 36 çıkıyor, onu da söyleyelim. Bak burada çift kuvvet var ama parantez yok. Cevabım negatif. Bunu yapıştır öncelikle, kafan karışmasın. 5'in ikinci kuvveti 25. Negatif kuvvet ters çevir 1 bölü 25. Eksi 4'ün eksi 1. kuvveti. Tek sayı var üzerinde. Sayımız negatif. O zaman sayımızın işareti negatif olacak. 4'ün eksi 1. kuvvette takla attırdığın zaman 1 bölü 4 olması gerekiyor. Geldim yan tarafa. Bu sefer de bunların negatif kuvvet olarak yazılması istemiş. Sayımız ne? Tabanımız eksi 1 bölü 2 mi? Bunu ben 3. kuvvet olarak yazmam gerekmiyor mu? Negatif olarak yazarsam bunu nasıl yazabilirim peki? Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti olarak yazabilirim. Yani sayıyı ters çeviririm. Buradaki kuvvette negatife dönüşmüş olur. 1 bölü 8'i ne olarak yazabilirim ben? Arkadaşlar 1 bölü 8 1 bölü 2 üzeri 3 demektir. 2 üzeri 3'ü yukarı kaldırırsanız, yani yukarı Giderse bu, biraz önce söyledim ya ben, pay payda yer değiştirdiği zaman, bu aralıklarda yer değiştirme yaptığınız zaman buradaki işaretler, üst işaretleri değişir, tersine döner. Eksiler artı, artılar eksi olur yani. Burada artıydı ya, yukarı attığınız zaman bu eksiye dönüşür. 1 bölü 2'dir aslında bu. Bunların ikisi de 1 bölü 2. Normalde ben bunu 3 bölü 6'nın 3. kuvveti olarak yazabilirim. Ama bunu ben sadeleştirebilirim. 1 bölü 2 de diyebilirim. Bunun 3. kuvveti olarak da yazabilirim. Böyle değil de negatif kuvveti olarak yazmak istersem de sayıyı ters çevir. 2 bölü 1, 1'i yazma salla. 2'nin kaçıncı kuvveti olur bu? Eksi 3. kuvveti olur. 1 bölü 9'da da aynı şey geçerli. 1 bölü 9'dan kaç tane var? 4 tane var. Sayıyı ters çevirmek istiyorsam da 9 üzeri eksi 4 olarak yazarım. Bunlar bana işlemlerde kolaylık sağlayacağı için yapmam gerekiyor arkadaşlar. Yani bazen birbirine benzetmem gerekecek veya işte burada işlem yapabilmem için aynı tabana sahip olmaları gerekecek. Dolayısıyla ben bunları bu şekilde çevirmeler yapacağım ilerleyen zamanlarda. Şimdiden temelini atmaya çalışıyoruz yani. 1 bölü 4'ü kaç defa yazmışız? 3 defa. 1 bölü 4'ün 3. kuvveti yazıyorum. Bu sayıyı alıyorum, ters çeviriyorum. Yani 4'ün eksi 3. kuvveti diyorum. Ve bu şekilde bırakabiliyorum. Yani bunların ikisi birbirinin aynısı aslında. 512'ye bakıyorum. 512 2'nin kuvveti olarak yazılır. İşte ezbere bilin dediğim buydu. Normalde şöyle mi yapacaksın? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı bunları çarpmam gerekiyor. Bak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 bitmedi. 32, 64, 128, 256, 512. Bak kaça kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Ben bunu teker teker yazıp işlem yapmak ya tabii ki doğru bir işlem ama zaman alıcı bir işlem. Bizim zaman kazanmamız lazım. O yüzden 2'nin kuvvetlerini, 3'ün kuvvetlerini, yani asal sayıların kuvvetlerini belirli bir üsse kadar öğrenin. Mesela 2'nin 10. kuvvetine kadar bilin mesela. Size işinize yarar. Bu 9. kuvvet olduğu için 1 bölü 2'nin 9. kuvveti olarak yazabilirim. Veya ben bunu negatif kuvvet olarak yazmak istiyorsam 2'nin eksi 9. kuvveti olarak da yazabilirim. Konu bitti. Özetleyelim mi ne yaptık? Negatif kuvvet gördüğümüz zaman yaptığımız şey sayıyı taklattırmak. Aman ha, negatif kuvvetten dolayı sanki negatif sayıların negatif kuvvetleri ikisi de negatif ya, eksi eksi yani her zaman artı olur gibi bir yanılgıya kapılmayın. Alakası bile yok. Bizim negatifliğin pozitife dönüşmesi kuralımız bir tane. Onu da defalarca söyledik. Sadece o zaman pozitif oluyor. Yani parantezin dışında çift kuvvet olduğu zaman oluyor. Yoksa negatif kuvvetin işareti herhangi bir etkisi yoktur. Tek özelliği sayıyı taklattırmak diyoruz. O zaman bu konuyu burada bitiriyoruz. Bunun soru çözümlerini hemen yan sayfadan yapmayı unutmayın kitabımızdaki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.